Arkadaşlar, oyunu anlatacağım size. Önce beni avlayacak düşmanları bekliyoruz. Sonra bak. Düm. Arabaları böyle kıracağız. Hem puan topluyorum hem para kazanıyorum. Bu arada gerçekten iyi gidiyoruz. Ama şu an güç toplamam gerek. Pençe izini alamam. Diyorum. Dur birazcık daha pençe iz. Şimdilik insan hari yemeye başlıyorum. Devasa oldum. Devasayım ben şu an. Dünyayı nasıl kırdım? Vik vik. Fare sorunu yaşıyoruz şu an. Çok komik. Fare sorunu ama bütün sorunlarımız var. Bütün arabaları kırmam gerek. Dünyayı toplamam gerek. Şakaydı şaka, dünyayı toplamayacağız.
Ama epey unuttun mu? Unuttun mu? Unuttun mu sen? Ben de unuttum.
Piç. Dünyayı parçaladım. Şu an arkadaşlar dünyayı bindim. Üstüne bindim. Şakaydı. Yine şaka. Ha. Dünyayı mahvet. Buruşuş. Çoço. O bomba sorunu. Bomba sorunu işte. Helikoptercik onu halletti. Arkadaşlar, videoda olduğumu unutmuşum. Kayıt kayıt. Ne video?